Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir mod tanıtıyoruz. Modun ismini söylemeyeceğim. Aşağı indiğimde görürsünüz zaten. Aşağıya böyle bir gizli geçit yaptım. Ama bir dakika. Gördünüz ya. Ant-Man modu yükledim. Küçülebiliyoruz, büyüyebiliyoruz. Zırhları hiçbir işe yaramıyor. Zırhsız da oluyor. Ama ben gizli geçitte bir şeyler yapacağım yani. İlk gizli geçidim olduğu için biraz güzel, hatta hiç güzel olmadı. Hiç gizli olmadı yani. Buradaki şalter, şalteri herkes görüyor. Hani buraya şey koysam. Hmm. Nerede o? Şalterle bir şey yaptığımızda bir şey olan bir şey var mı diyeceğim de çok saçma bir cümle kurdum. Hmm. Hmm. Şuradan bir şey alalım. Çimen bloku. Çimen bloku. Buraya şunu şöyle. Şunu şöyle. Çok açıkta olacak ama. Ee, tamam. Böyle. Hiç güzel olmadı. Anam. Şuradan şöyle biraz saklamaya çalışmışım gibi dursun. Evet, hem buradan şey açılıyor. Şunu kır, bir de şunu koy. Evet, şimdi modu tanıtmaya başlayalım. Ben ilk şuradan bir clear çekeyim. Ve ekran hep böyle oluyor. Mordu turunculu bir şeyler. Cılı R. Biraz önce çektim. Evet, burada öyle çok işe yarayan şeyler var. Burada da zırh var. İlk, ilk olarak bunları alalım diyeceğim de bir dakika. Ayarlardan bir hayatta kalma çok kolay yapalım.
Ver şunu. İlk. Şunu kullan diyelim. Anam vurdum yanlışlıkla ya. Neyse. Şöyle. Şunların hepsini ver bana. Tamam, verdi. Dur, askısını da şöyle koyalım. Şöyle altın zırh diye geçiyor oyunda. Şöyle giydiğinizde de böyle bir şey oluyorsunuz. F beşten gösteremeyeceğim çünkü ya ben buraları şey yapacaktım. Bu nasıl söylesem ok. Bu da ok. Bu ölümsüzlük totemi. Her şeyden birkaç tane aldım. Çünkü ne olur. Çünkü neden olmaz. Neyse. Atıyorsunuz. Ve böyle bir şey atıyor. Şimdi bombaya geliyoruz. Şuradan ayarlara giriyoruz. Sonra videoya giriyoruz. Üçüncü şahıs arkadan önden diyelim. Bakın şimdi. E V I. Merhaba. Şimdi geliyoruz. Çok küçüldük. Ee, videomuzu da böyle her tarafı kaplıyoruz. Küçüldüğümüzde ha, küçülmedim. Küçülemedim. Ha. Küçüldüğümüzde de böyle bir şey oluyoruz. <laughs> Çok minik oluyoruz. Bu yayda böyle elimizde ters duruyor sanırım. Ama bende düz duruyor. Çünkü zırh askılığında bir garip duruyordu. Bir dakika. F beşten çıkalım. Yaratıcıyı alalım. Video. Birinci şahıs. Böyle bir seriye başlamayı düşündüm. Bakın böyle kılıç gibi gözüküyor. Hatta kılıç gibi vuruyorsunuz. Vuruşu ama hiç öyle değil. Bakın hatta şunu vuracağım. Bakalım ne olacak. Küçülürse ne komik olur. Vuramadım. Vuramıyorum. Öldü. Gösteremedim. Zaten ne olduğunu da bilmiyorum. Bir dakika şuraya bir şuraya yazalım. İnek.
İn. İleri. İnek yok mu? İnek. İn. İnek çıkmadı. Yok mu? İnek. Ben bir bulayım. Şuradan. Hemen bulayım. Ee, yok ya, yok, sadece tavuk var. Neyse aşağı gidelim. Göstereceğimi göstereyim. Gel buraya. Sen böyle duruyorsun. Bakın elinizde ters duruyor gibi gözüküyor. Ama ben sizde öyle. Tövbe tövbe. Ne oluyor lan? Ana! Bug'ı bu, bu bug buldum. Bug buldum. Ne oluyor lan? Ananı satayım. Çok küçül. Küçül ya. Küçül. Şuradan. Ya. Bütün talihsizler, talihsizlikler bana gelir zaten. Öf, şuradan bir çimen bloğu al. Kapat. Şurada. Böyle gizli bir geçit yapabilirsiniz. Şöyle içinden geçen. Ya böyle bir gizli geçit yapabilirsiniz. Hem de bunun bug'ını kullanarak. Duvarın içinden nasıl geçtim bilmiyorum. Deneyelim. O şöyle yaptım gene. Yapacağımı. Evet, torç torç. Meşale. Ee, bilmeyen varsa ben her zaman ruh ateşi meşalesini kullanırım. Taş taş taş. Taş var mı taş? Ne buradaymışız zaten. Arkadaşınızı trollemek için güzel bir alet yani. Yani bu bugünü kullanırsanız, şu an küçüğüm ben. Göstereyim. Bir de bunları sol elinizde de alabiliyorsunuz. Şunu bu içeride yapmayı düşünmüyorum.
Evet, mod böyle. Gelen şeyler de bunlar. Sadece normal ok değişiyor. Zırhlardan sadece altın zırh değişiyor. Diğer şeylerden sadece ok değişiyor. Burada ölmeme totemi değişiyor. Başka ben bir şey görmüştüm. Bir tane karınca vardı. Bu ne? Ah. Yazmıyor. Ha, yazıyormuş altta. Piglin. Piglin. Hmm. Burada oklar var. Gösteremeyeceğim sanırım ya. Bulamadım. Bu modu da ben zaten dün yükledim. O yüzden çok, hatta hiçbir şey bilmiyorum mod hakkında. Böyle bir gizli geçit yaptım buraya. Öyle. Basit. Şu üstümdekileri çıkartayım da. Üstümdekiler olmadan küçülmeyi göstereyim. Diğer modlar gibi değil yani. Üstünüzde bu yokken de değişebiliyorsunuz. Al. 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 Tamamdır. Evet, böyle bir şey yapabiliyorsunuz. Ve bakın arkası gözüküyor. Evet. Bu, bu kötü oldu. Neyse biraz dışarı çıkalım. Arkadaşlarımla oynarsam birini tro- trolledim, trollerim bunu. Böyle böyle küçülürüm. Ve bir de bunu şey yapınca hızlanıyorsunuz. Şunu yaptığınızda yavaşlıyorsunuz. Böyle bir şey. Lak. Lak. Tamam, böyle gelmişti. Böyle gizli bir yer yapabilirsiniz. Böyle şaşırtmalı. Şunu çektiğinizde bu aşağı iniyor. Bu açıyor. Bunu da kolay bir şeyden yaptım yani. Böyle. Buraya piston koydum. Ha, şuraya piston koydum. Pistol de şey, piston yani pistol diyorum ya, piston şey, piston, yapışkan piston. Şundan kullandım.
Ve şimdi çimen lazım çünkü bütün karizmasını bozuyor. Neyse. Yanlış bir şeyi elime aldım. Neyse. Böyle şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Şurayı şöyle kapatıyorum. Şurayı da kapatıyorum. Şöyle şöyle bunu da kapatıyorum. Ve güzel. Ya ben şunu yapmayacağım ya. Başka bir şaşırtma yaparım ben buraya. Şöyle bir şey yaparım. Şunu şuraya. Sonra şunu çıktım yanlışlıkla. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.